Hepinize merhaba dostlar. Bu videoda sizlerle Amanda The Adventurer 3 oynayacağız. Şu an oyunu alt yazılarla beraber destekleyeceğim editte. Şu an kanalımı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi başlayalım. Şimdi new game diyelim. Şu an kanalizasyondayız. Bakalım nereye gideceğiz. Şimdi ben birinci ve ikinci oyunu oynamadım arkadaşlar.
Please leave your message after the tone.
Videolarını izlemiştim.
Hey, Kate, it's...
Ben buralara alt yazı geçeceğim dediğim gibi.
I'm going in tonight. Seems they've upped their security since my last few visits. That's a good thing, though. Means we're onto something. I'll meet you at the regular spot at the regular time for the handoff. I got a good feeling about tonight.
Konuşan kim acaba? Böyle bir değişik konuşuyor da.
Close to something big. Alright, I'll see you in a few hours.
Yine bu neydi bu kızın adı? Kate'ti galiba. Kate ve üstünde yapılan deneyler, o Kate'ti galiba. Yatan kişi. Yani Amanda'nın gerçek hayattaki versiyonu değil. Geçmek için basıyordu, geçmeyeceğim.
Excuse me, sir. Yeah, I just gotta see your access cards. It's after hours. Sir? Hey! Hey, stop right there!
Kaçan kim acaba?
13 in C-Wing?
Please be open.
Kod 13 C Wing. Ne demek istiyor?
Roger, let's find this rat.
Haydi bakalım.
Okay.
Başladık mı? Ha, başladık.
That's gotta lead to the security room.
Güvenlik odasındayız. Dediği anladığım kadarıyla. Şimdi şuradaki kapılara bakalım ilk başta. Açılmıyor. Şurası açılıyor mu? Burası da açılmıyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunun demosu tam hali ne zaman çıkacak bilmiyorum. Tam hali çıktığında onun da videosu gelir kanalımda büyük ihtimal. Şimdi aha bu ne?
Attention Hamlin employees. We've been notified that unwelcome persons have entered into the C-Wing. Please stay vigilant as you continue your night shifts and report any and all suspicious activity to a Hamlin Happiness Protector immediately. Thank you.
Şey dedi de vallahi biz ne yapacağız şimdi burada? Deprem saat 7:40. Saat mi bilmiyorum. Abi ne yapacağız biz burada ya? Anahtarı falan bulmamız gerekiyor galiba. Ben bunu arkamdan kapatabiliyor muyum? Kapatamıyorum. Muz var abi. Muz olur mu? Burada tren var. Şimdi bu puzzle'lar bildiğim kadarıyla önemliydi bu oyunda. Saat 7:40. Peki level 8'i kontrol et. Annemi ara. Anneye ara. Meet report. Jack'in koltuğu. Bir dakika.
Hemen. Sonra basıyoruz da. Neyse orada bir şey var bu arada. Bir dakika şöyle bakacağız da oraya. 15'e çarpı 60. Bir dakika o kaç lan? 13'e çarpı 60. Tik attıklarına bakalım biz. 21'e tik atmış. 28'e tik atmış. 39'a tik atmış. 21, 28, 39, 21, 28, 39. Unutmayalım onu. Şimdi bak burada çocuk şeyler var. Puzzle'lar önemli diye biliyorum burada. Ne işe yarıyor şu elma? Bir dakika burası parlıyor galiba ama. Bizim amacımız ne? Ben onu anlayamadım tam şu an. Direkt oyunun içine giriş yaptık. Aha bu ne lan? Alet takımı var burada. Abi deprem mi oluyor? Ne oluyor arada bir? Burada da şey var. Bu neymiş? Kedicik. Bunu atalım. Şunlara basalım bakalım klavyelere. Nasıl geçeceğiz burayı? O önemli olan o. Şurada puzzle bak. Bunun altı farklı. Bunda bir şey mi yapacağız acaba? 7.40 hala 7.40. Eyvah. Biri mi geliyor dedim. Amanın. Korkutucu. Ha bak şurada. Şuraya biz girmiştik az önce. Bu ne lan?
Where will you take me?
Access kart ha. Tam güvenlik kartı aldık. Şimdi bu Hamlin'in ofisindeyiz zaten. Hamlin'in güvenlik kartını nereye atacağız? Ha şuraya mı atacağız? Aha.
What the hell?
Abi bu gelecekteki filmlerde geçen şeylerden değil mi? Dondurma dolaplarından. Hani insanı içine koyuyorlar. Donuyor. Sonra belli bir süre sonra çıkartıyorlar hani. Yaşlanmayı önlüyor falan. Bu arkamızdan kapandı yalnız ha. Sıkıntı abi. Heh. Bak. Burada o dediğim kabinlerden var. Dondurma kabini. Puzzle mı var? Ne var acaba bak. Kablolar nereye gidiyor? Birbirlerine bağlanıyor sanki. Ne yapacağız? Lan.
Here we go. Let's see what we can find.
Yine bakalım ne bulacağım dedi ve taktı.
Backup ready. Begin reel to start process.
Huh.
Hi, I'm
Oh!
Ben de korktum lan.
Amanda.
Jesus.
And I'm Wooly.
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt. A scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list. Come on, let's go! Are you ready to start the hunt? Whoever finds everything wins a prize.
Evet. Hazırım.
The first thing on our list is a purple fire hydrant.
Listemizdeki ilk şey mor.
Do you see a purple fire hydrant?
Ha. Tamam. Mor yangın söndürücü görüyor musun?
It's right there.
Good job! I see it over there.
O burada dedi adam da.
Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
The next thing on the list is a door with 3 windows.
Can you help us find a door with 3 windows?
3 camlı bir kapı diyor. Geçebiliyor musun?
Damn.
Anam.
Security lockdown protocol initiated.
That is not good.
Please remain calm.
Ne oluyor lan?
Authorized Hamlin employees should follow the security lockdown deactivation procedure if they wish to deactivate the security lockdown protocol.
Bir şeyler çalıyor. Bunları mı?
A reminder that if the security lockdown deactivation procedure is not followed properly, the facility security system will enter into threat disposal mode.
Abi ne yapacağız burada lan?
The current threat disposal mode is set to chlorine trifluoride gas.
Bunu mu çekiyoruz? Abi neye göre çekeceğiz bunu? Buradan kaçacağız mı? Aha. Yaramıyor o da. Yapma yapma. Bir dakika. Neye göre yapacağız ki biz bunları? Şu kabloları takip edelim. Kapıya gidelim mi bulacağız abi? Bir dakika. Buraya gidiyor mesela. Bunu denedik az önce. Bizim amacımız neyi açmak? Ben onu anlayamadım şu an. Bir şey dedi de o kadın. Ha, bunları aç kapatınca
A reminder that chlorine trifluoride is an interhalogen compound with the formula ClF3.
o geri buraya bağlandı da dur bakayım.
It is a colorless, poisonous, corrosive, and extremely reactive gas.
Gazmaz bir şeyler diyor. Zehirli gazmaz bir şeyler dedi az önce. Abi lan.
Warning, facility entering threat disposal mode.
Eyvah. Yanlış bir şeyler. Eyvah, gazı verdi. Gazı verdi abi. Zehirli dediği gazı verdi. Ve Bayıldık. Şimdi bizim onu neye göre yapmamız gerekiyor? Düşünelim onu. Hayda. Hocam bu da en baştan başlattı lan. Neyse dostlar. O zaman hemen oraya kadar gelip tekrardan gelelim oraya ve ben videoyu açayım. Evet dostlar, şimdi döndüm. Yine aynı yerlere geçtik. Ben az önce şey yapmadan önce biraz baktım. Burada gördüğünüz gibi şeyler varmış. İşte bazı cisimler var. Şimdi bize az önce videoda gördüğünüz gibi şey sordu. 3 camlı kapıyı sordu. Şimdi bunu takip edelim buradan. Bu şuraya gidiyor. Bunu. Heh. Tamam, sonra şuradan izleyeceğiz. Bir daha, şimdi bir daha mı izleyeceğiz? Heh, aynen.
I found it! A door with 3 windows. Cross it off the list.
Tamam.
Great work, Super Secret Spy Team. This is fun.
O eğlenceli.
Okay, Wooly, what's next?
An old sock. Gross.
Eski çorap. Eski çorap. Çorap buradaydı. Çorap. Çorap buradan çıktı şimdi. Şuradan devam ediyor. Buradan böyle döndü. Döndü çorap ve şuraya açıldı. Aa! Bitirmemiz gerekiyormuş.
Well, if it's on the list, we have to find it. Can you help us?
Tamam, bitirmemiz gerekiyormuş. Şimdi bir dakika. Çorap şuydu değil mi? Yok. Bak şimdi bekle. Çorap buydu. Şuradan şöyle gelip böyle dolanıp buraya gidiyor. Tamam, devam edelim.
Here it is. A smelly old sock.
P.U.
Yani kokan eski bir çorap. Çöp kutusunu isteyecek şimdi size muhtemelen. Orada çöp kutusu da vardı çünkü.
Okay, what's the next thing on the list, Wooly?
A stray dog?
Do you see a nice stray doggy anywhere?
Ne? Köpek istedi. Nice stray dog. Köpek. Köpekli bir şey vardı. Aynen ha. Köpek burada. Şöyle. Zaten bu çizgi bir... Eyvah.
We've got an active lockdown in
Hızlı yapmamız lazım. Bu çizgi bulmacalar da zaten hep şeyden çözülüyor ya.
Dinlememiz lazım galiba. Tam sustular. Hızlı.
Look at this sweet puppy! We found him!
Şimdi ısıracak onu, ne yapacak?
This scavenger hunt is fun.
Gitti.
Let's see what's next.
Bakalım sonraki ne?
Wooly, what is it?
Abi bu çok güzel sallanıyor ya.
We're looking for a sparking snake.
Bir yılan. Yılan mı arıyoruz?
Do you see a sparking snake around here?
Bir şey yılan dedi. Snake. Sparking Snake ne demek acaba tam olarak? Tam olarak ne demek Sparking Snake? Büyük ihtimal başka bir anlam var onun ama. Top var. Çöp kutusu. Bunu mu diyor acaba? Ya bence bunu diyor abi. Bence bundan bahsediyor. Hadi inşallah budur. Heh, aynen. Çünkü başka orada olup da orada olan bir şey yoktu ondan başka. Tamam, Sparking Snake elektrik teli anlamı. Lan.
Almost there.
Wooly çarpıldı. Ne oluyor oğlum?
Got it. Oh, hell.
Eyvah. Çok az kalmıştı.
Damn this place.
Going down, huh?
Katılıyorum.
Just hold on. I can
Ne oluyor lan? 10 yıl sonra.
Riley, take these and get out of here.
Riley bunu al. Bunu al ve buradan git dedi Riley. Aa, bu geçen oyunun sonuydu.
Go! I'll be right behind you. I promise.
Later önce değil lan, 10 yıl önce diyor. Ben karıştırdım az önce gerizekalı gibi. Tam 10 yıl önce. Demek ki bizim oynadığımız oyun bu sondan 10 yıl sonra geçiyor. Bunu parçaladı. Ve evet, en son oyunun sonunda bunu görmüştük ve bu Wooly'ydi galiba. Aynen, o Wooly'ydi galiba. Evet dostlar, o Wooly'ydi. Şimdi aşağı iniyoruz. Rebecca'yı bul. Amanda'yı bul. Onu bul. 2025'te çıkacak. Burada da Rebecca'nın ağlaması var sanırım. İlk oyunun başında Rebecca'yı görmüştük. Tamam. O Kate halasıydı onun. Bu oyun. Ama bir dakika. Değil mi dedim de.
Evet bitti. Demonun sonuna geldik. Neyse dostlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi bu oyun çıktığında tamamen videosu gelecek kanalda. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.